Madde bağımlılığı sadece 15-20 gün hastanede yatarak, belli ilaçlar kullanılarak halledilecek bir kısım değil, bir hastalık değil. Son dönemden bahsetmem gerekirse yani 10 yıla yakın eroin ve metamfetamin. Tabii daha öncesinde esrar, alkol ve uçucu maddeler de var. Yani iyileşme süreciyle alakalı toplumumuzun bilinçlenmesi gerekiyor ilk adım olarak. Ben de öyle başladım. Bir defadan ne olur? Birkaç işte arkadaşlarımla olursa içerim, olmazsa içmem. Yani bütün başlayan herkes şuna inanıyor. Ben farklıyım, ben işte köprü altında yatan şarapçı amcalar gibi olmam. Ben sokaklarda bayılan o baliciler gibi olmam. Ben de öyle başladım. Bir defadan ne olur? Birkaç işte arkadaşlarımla olursa içerim, olmazsa içmem. Ben onlar gibi olmam düşüncesi beni sokaklara düşürdü. Ve neredeyse ölecektim. Yani birkaç defa intihar da ettim. Son dönemden bahsetmem gerekirse yani 10 yıla yakın eroin ve metamfetamin. Tabii daha öncesinde esrar, alkol ve uçucu maddeler de var. Amatem'in yaptığı tek şey tıbbi detoks. Yani uyuşturucunun, uyarıcı maddelerin kandan, idrar yoluyla, işte ter yoluyla temizlenmesi ve ilaç tedavisi. Biz burada kesinlikle aspirin dahil hiçbir ilaç kullanmayız. Yani bütün ailelerimiz, toplumumuz diyor ki işte hastaneye kapatalım, ilaç kullansın, bitsin. Böyle bir şey değil ki. Yani böyle olmuş olsa herkes birkaç defa hastaneye yatar, ilacı kullanır, bitirir bu işi. Yani iyileşme süreciyle alakalı toplumumuzun bilinçlenmesi gerekiyor ilk adım olarak. Ailemin de daha önceden tanışmış olduğu ilaçsız madde bağımlılarının bir araya gelip birbirlerine yardım ettikleri bir rehabilitasyon tedavisiyle tanıştım. 12 adımlı moral motivasyon, birazcık da maneviyat ağırlıklı bir program. Benden daha uzun işte ayıklığı olan insanların bir arada olduğunu görmek beni hayata motive etti. Onlar yaptıysa ben de yapabilirim düşüncesiyle bir yıllık bir rehabilitasyon tedavisi gördüm. Bu süreç içerisinde hem kendi iyileşmem devam etti hem de başka madde bağımlılarına, başka ailelere ben acaba nasıl yardımcı olabilirim bunun eğitimini aldım. Bir senenin sonunda Bitlis Tatvan Belediyesi'nde madde bağımlılığı ofisi açıldı bize. Belediye başkanımızla görüşmeler yaptık. İlgi duydu bizim yaptığımız işe. Gönülden destekleyeceğini söyledi. Vali Bey destekledi, Bitlis Valisi. Beraber projeler geliştirdik. Oradaki halkımıza işte mesaj vermeye başladık. Bağımlılığın aslında nasıl olduğunu, iyileşme sürecinin nasıl olması gerektiğini. Sonra bir buçuk sene falan işte Bitlis Tatvan Belediyesi'nde görev yaptık.
Şu anda da 2 seneye aşkın bir süredir Sen Varsan Biz de Varız Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yapıyorum. Burada bizim 5 dönüme yakın bir arazimiz var. İçerisinde evcil hayvanlarımızın olduğu, işte bahçeyle, tarımla uğraştığımız, spor faaliyetleri yaptığımız, ayrıyetten sosyal entegrasyon çalışmaları yaptığımız sinema, tiyatro, müze gezileri, seminerler, etkinlikler, halk eğitimdeki el işleri, sanatları, kurslara katılıyoruz. Yani madde bağımlılığının çözüm aşamasında bizim ilk önce anlatmamız gereken olay şu. Madde bağımlılığı sadece 15-20 gün hastanede yatarak, belli ilaçlar kullanılarak halledilecek bir kısım değil, bir hastalık değil. Dünya tıp literatürü de şu anda böyle kabul ediyor zaten. Bu kronik bir rahatsızlık, ömür boyu sürecek ve kişinin, madde bağımlısının aynen şeker hastası gibi, tansiyon hastası gibi belli bir disipline, belli bir diyete ihtiyacı var. Tabii bu arada onun hem bilinçaltına işleyecek hem moral motivasyonunu etkileyecek eğitim filmleri izletiriz. Yani o sadece onun kafası dağılsın diye film izlettiğimizi düşünür. Ama bizim izlettiğimiz, okuduğumuz her yazı, her kitap aslında onu iyileşmeye yöneltecek, işte iyi bir insan olmasını sağlayacak bilinçaltına yerleştirdiğimiz şeyler. Buraya yeni arkadaşlarımız geldiğinde biz uykuları düzene girene kadar başında nöbet tutarız. Yeme içmeleri düzelene kadar sürekli biz rehberlik yaparız. Yani kişisel ihtiyaçlarını karşılayana kadar, işte rahat hareket edene kadar, o detoks sürecini tamamlayana kadar biz 24 saat onu gözetim altında tutarız. Bizim kuruluşumuzun zaten en çok işe yaramasının sebebi biz gönüllülük esaslı çalışıyoruz burada. Bizim bütün yönetim kurulumuz dahil, bütün üyelerimiz eski madde kullanıcıları. Buraya gelen arkadaşımızın ailesinin gücü neye yeterse bir havuzda biriktiriyoruz bu bağışları. Bütün ihtiyaçlarımızı o şekilde harcıyoruz. Ha yemeğimiz var mesela, Büyükşehir Belediyesi sağ olsun bir öğünlük yemeğimizi sefer taslarıyla aşevinden gönderiyor. Elektrik suyumuza destek oluyorlar Büyükşehir Belediyesi.